Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle televizyon yapacağız. Kendi televizyonumuzu oluşturacağız. Daha sonra televizyonu nasıl kullanmalıyız? Onun hakkında biraz sohbet edeceğiz. İlk önce televizyon yapımımıza başlayalım. Bir tane mukavva kartım vardı benim böyle. Onu önüme aldım. Dikdörtgen şeklinde keseceğim. İsterseniz başlayalım. Karton da olur. Şu şekilde. İlk önce güzel bir çizelim. Evet. Çünkü bu içini keseceğiz ve kendi televizyonumuzu oluşturup konuşabileceğiz içinden veya kukla oynatabiliriz. Haber sunabiliriz. Evet, bunu bu şekilde kestim. Daha sonra şöyle şuradan bir yerden deleceğim bunu. Evet. Şimdi şu şekilde kesmeye başlıyorum. Bitmiş halini şimdi ekranda göreceğiz. Evet, bu şekilde bunu kestik çocuklar, gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu kaldırıyoruz ve televizyonumuzu boyamaya başlıyoruz. İsterseniz sulu boyayla boyayabilirsiniz. İsterseniz pastel boyayla boyayabilirsiniz. Ben şöyle maviyi alacağım. Televizyonumu rengarenk boyayacağım. Nasıl hayal ediyorsanız öyle boyayabilirsiniz çocuklar. Bir kenarını maviye boyadım bile. Şurasını da boyayalım. Evet, ben diğer kalan kısımlarını boyayayım çocuklar. O sırada siz de boyayın ve birazdan göreceksiniz. Evet çocuklar, ben televizyonumu boyadım. Bitti bu şekilde. Daha sonra düğmelerini yapıştıracağız. Düğmeleri için kapak kullanacağız.
Şöyle ters bir şekilde daha iyi yapışır. Bu şekilde. İkinci kapağını yapıştıracağım. Ve bir tane de şunun içine pompon yapıştıralım. Evet. Hem boyalarımız kuruyacak hem de bu yapıştırdığımız kapaklar kuruyacak. Daha henüz tam kurumadı. Televizyonumuzun yapımı bu kadardı çocuklar. Kesiyoruz ve istediğimiz gibi renklendiriyoruz. Birazdan Merhaba arkadaşlar, ben Nili. Bugün televizyonu nasıl kullanmalıyız? Onun hakkında biraz sohbet edeceğiz. Öncelikle televizyonu uzaktan izlemeliyiz. Çünkü yaydığı radyasyonlar bize zarar verebilir. Gözlerimizin bozulmaması için daha uzaktan izlemeliyiz. İzlediğimiz şeylerin bizim yaşımıza uygun olup olmadığını bilmemiz gerekir. Bunun için aile büyüklerimizin uyarılarını dikkate almamız gerekir. Televizyonun kendimize zarar vermemesi için günde 1 saat ve bu saati de belgesel gibi yararlı şeyler izleyerek geçirebiliriz. Ayrıca ödev yaparken ya da dikkat gerektiren bir iş yaparken dikkatimizi dağıtmaması için televizyonu kapatmalıyız. Siz de televizyonu yararlı bir şekilde kullanmalısınız. Hepinizi öpüyorum.